Evet, son beş dakika çocuklar.
Aferin, aferin. Aferin çocuklar, aferin. Aferin hepinize. Can, oğlum aferin koçum. Sende büyük gelişme var.
Mühim değil hocam. Bunlar bizim için kolay işler. Hadi beyler. Oley!
Oğlum sen öğretmenlerine böyle konuşmazdın. Neyse hadi, zafer sarhoşluğuna veriyorum. Hadi teriniz soğumasın hadi.
Evet, hadi bakalım.
Buyurun hocam.
Hocam.
Senin sayende. Çok sağ ol be.
Memo, köfte ekmek yer misin?
Yok sağ ol. Bana versene. Bana ver bana.
Evet çocuklar, lütfen sessiz olalım.
Öğretmenim onlar bizim sınav kağıtlarımız mı?
Evet, sınav kağıtlarınız.
Hocam notlarınız belli mi?
Belli. Okuyacağım birazdan. Yalnız önce çözmemiz gereken bir konu var. Şimdi ismini okuduklarım ayağa kalksın. Memo, yüz puan. Çiğdem, Bedri, Selami, Musti. Sizlere de yüzer puan. Gelelim şimdi asıl soruya. Şimdi sınavda yüzlük kağıt vermekle iş bitmiyor tabii. Bir sorunumuz daha var. Aldığınız notu hak ettiğinizi öğretmeninize ikna etmek. Ben hiç ikna olmadım çocuklar. Hem de hiç ikna olmadım. Memo?
Hocam sizi ikna etmek için ne yapmamız gerekiyor acaba?
Sözlüğe kalkıp aynı soruları tahtada çözmeye ne dersin Memo? Hı?
Hocam şimdi ne gerek var? Hani zaten çözmedik mi onları?
Ne oldu? Bir anda bilgiler kafandan uçup gitti mi yoksa?
Yok hocam ondan değil de.
Neden peki?
Ya hocam yani aynı sorular hep. Artık kasıldık.
Öyle mi Memo? O zaman ben soruyu değiştireyim. Şimdi sizin aynı anda, aynı sınavdan yüz alma ihtimaliniz matematik bilimine göre milyonda kaç ihtimaldir? Hı?
Bilmiyorsunuz değil mi? Ben söyleyeyim. Sıfır ihtimal. Milyonda sıfır ihtimal. Şimdi hepinize sıfır veriyorum.
Ya, o, hocam yapmayın ya.
Oturun. Oturun, oturun, oturun.
Hocam yapmayın ya.
Ya hocam tek suçumuz yani yüz almak mı?
Hayır. Asıl suçunuz kopya çekme amaçlı suç örgütü oluşturmak. Şimdi otur yerine hadi.
Hayda!
Ya.
Evet, nerede ne zaman yaptık ya? Yalan hocam.
Yaktın bizi Memo, yaktın.
Ya biz bu notu nasıl kurtaracağız şimdi oğlum? Allah kurtarsın kardeşim, başka kapıya. Ulan yaktın bizi oğlum be. Senin yüzünden hepimiz sıfır aldık ya. Ya Allah Allah ya, nankörsünüz hepiniz, nankörsünüz. İyilik de yaramıyor. Bütün soruları doğru cevaplamışsın. Kağıtlar birbirinin aynı. Oğlum birkaç soru bari yanlış bilseydin ya. Hoca bunu anladı tabii, sıfırı çaktı al. Yapma ya. Ya.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin kızım.
Bizimkiler geldi.
Mümtaz Bey. Nasılsınız?
Sağ olasın.
Hulusi amca öpeyim.
Hoş geldin oğlum.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Dayı!
Vay dayısı. Ne haber lan? Ha? Oh. Oh.
E hani anneye sarılmak hani?
Aa, anne bugün sana bir sürprizim var.
Neymiş hayırdır?
Karaoke yapacağız.
Ne yapacağız?
Ha.
Ha! Bak bu hırsızları yakaladığın meşhur mikrofon o zaman öyle mi?
Ha evet öyle.
Bak ya. Bakayım.
Buyurun geçin çocuklar, ayakta kalmayın.
Olur. Nasıl geçelim?
Gel dayı gel gel dayı gel.
Nasıl yapalım?